Varlık bir aşk hikayesidir esasında. Var, aşkla var edilmiştir. Yok bile yokluğuyla aşkı anlatır. Hatta yokluk varlıktan biraz daha fazla aşkı söyler, aşktan bahseder gönüllere. Aşk, ben derdinden geçip sen diyebilmenin adıdır en çok da. Yok etmeyen aşk belki de bunun için yoktur. Ve belki de küntü kenzin mebdeinden aşk-ı sevda hu çeker diyen şair, işte bu serencamı inceden dile döküp gelmektedir. Ve biz muhabbetten hasıl oldu Muhammed, Muhammedsiz muhabbetten ne hasıl diyen bir medeniyetin çocuklarıyız. İslam medeniyetinin Osmanlı yorumunu aşkla kurmuşuz, aşkla bina etmişiz, aşkla çözmüşüz derdimizi, aşk gelecek cümle noksan tamam olur diye Yunusça seslenmişiz yeryüzüne, yeryüzü halklarına. Aşk olmazsa olmazıdır. Aşıkların Ramazanlaşmaya muhtaç, Ramazanlaşma derdine düşen ruhların. Ve aşk her şeyden çok benden geçip sen demenin adıdır. Hazreti Mevlana belki bunun için anlatır hikayesinde. Hani bir aşık vardı. Özlemiş sevgiliyi, yanmış, yakılmış hasretiyle. Hicran yüreğini yakmış, kavurmuş, çaresiz, perişan bir vaziyette gelip çalmış sevgilinin kapısını. İçeriden bir ses. Kim o? Aşık kavuşmanın heyecanıyla kendinden geçmiş ve asla aşkta kendisine yer olmayan bir kelime ile cevap vermiş. Ben geldim demiş sevgilim. Ben geldim. Ben geldim deyince açılmamış kapılar. Aşık seslenmiş içeriden. Demek hala sen varsın öyle mi? Demek çıkla ben kesilmedin öyle mi? Demek benim aşkım seni yakıp kül edip senden yepyeni bir ben doğurmadı öyle mi? İki kişinin olduğu yerde aşk yoktur evlat. Aşk bir kişiye bile fazladır. Haydi git biraz daha yan yakıl, küllerinden bir ben doğsun öyle gel. Aşık boynunu bükmüş, son dersin talimi için vurmuş kendini dağlara, vurmuş kendini çöllere. Yanmak ne demek bir kez daha anlamış.
Yok olmak ne demek, hiç olmak ne demek iliklerine kadar hissetmiş. Ve o perişanlıkla gelip bir kez daha durmuş sevgilinin kapısında, tıklatmış kapıyı, içeriden bir ses, maşuğun sesi. Kim o? Sen geldin demiş aşık. Sen geldin deyince açılmış kapılar, ardına kadar girmiş içeri. Gerçi bu iş o zamanlar öyleymiş. Şimdi maşukların kapısı aralık durur. Gelen girsin diye içeri. Kapalı olmaz maşukların kapısı. Onlar geleni içeri alırlar. Dert, iman kurtarma derdidir çünkü. Ve Ramazan-ı Şerif bu hikayenin tam tersinden kapıları çalan bir aşıktır. 2 gündür kapınızı tıklatıyor Ramazan. Bilmem farkında mısınız? Tak tak. Kim o diye sesleniyoruz. Ramazan da soruyor. İçeride kim var? Ben varım diyenin kapısından boynunu büküp dönüp gidiyor. Sen varsın denildiği an kapıları, duvarları yıkıp zamanın mekanın ötesinde bir gelişle sahur sahur, iftar iftar, teravih teravih, mukabele mukabele, kardeşlik kardeşlik, muhabbet muhabbet, birlik birlik girip içeri gönüllerin baş köşesine misafir oluveriyor Ramazan. Ben yokum diyenin gönül hanesini dolduruyor Ramazan. Zaten serencam bu değil midir? Hayat bu değil midir zaten? Gahi Ramazan'da, gahi mübarek 11 aylarda. Kimi dosta varır, dosta bend olur. Kimi nefse uyar, eşkıya gider. Allah Allah, Allah Allah.